Yok da yani.
Berkay, bir şey soracağım sana. Berkay.
Ah, tam oturdum ha.
Evet abi.
Beni önceden izliyor muydun?
Evet abi.
Hala izliyor musun?
Evet. Hiçbir yayını kaçırmıyorum.
Adamsın, tamam.
Çünkü
Tamam o zaman sıkıntı yok.
O zaman sıkıntı yok.
Görüşürüz.
Eğer tam ters deseydim Mert'e bir boykot yapacaktım da tamam. <laughs> İyi hadi öpüyoruz seni.
iyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Şimdi Mert'in böyle böyle götü kalkıyor bak, gördün mü?
Ya.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Harbiden Mert'in taklit yeteneği çok kuvvetli. Bir de espri anlayışı da öyle. O yüzden komik oluyor yani. Ben bile yaptırıyorum oğlum sürekli. Şeyi güzel taklidini yapıyor yani.
Bunun da.
Birini iyi analiz ediyor bir de. Ama ben onu çalıştığını düşünüyorum.
Bir de ayna karşısında çalışıyormuş değil mi?
Yok ya vallahi hiç çalışmıyorum. Ya yemin ederim hiç çalışmıyorum.
Yok, ayna karşısında değil de böyle arada bir mikrofonu kapatıp böyle bir deniyordur o an gibi. Yapıyor musun öyle bir şey?
Ya bende şey oluyor abi, ben genelde böyle hani samimileşti yani mesela böyle benim karşıma böyle birini getir direkt taklidi yapamam, anladın mı ses tonu ama böyle hani sohbet ede de muhabbet ede de böyle yavaş yavaş beynim mi artık o tarafım mı çalışıyor bilmiyorum da
Evet.
Evet.
böyle kafamda böyle bir onu sürekli